Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer Promos'tayız ve evimizin oradayız gördüğünüz üzere. Buradan Kirkenes madene doğru ineceğiz. Aracımız ise Mercedes Actros eski kasa, şu şekilde göstereyim. Arkada ise sal dorsemiz var. yirmi tonluk bir yükümüz var. Arkadaşlar hemen aracımızın içine geçelim. Kontağımızı açalım abi. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Araç çalışa dursun abi. Ben size aracın dışındaki ledlerini göstereceğim şimdi. Bak bak izle. Üf, nasıl olmuş? Sade ve çok güzel yaptım. Kornalar yine çalışmıyor. İyi güzel. Buradan madene doğru gideceğiz işte arkadaşlar. Hemen şuradan yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sunucuda üç yüz elli kişi falan var. Umarım sorun yaşamadan gideriz diye düşünüyorum. Hemen şu şekilde çıkalım yola. Bu araç istenen bir araçtı, onu söyleyeyim ben size. Hani bu araç isteniyordu, Sal Dorse de isteniyordu arkadaşlar. Onun için böyle bir kombin yaptım araca. Zaten her videoda da farklı araç kombinleri yapıyorum. Bildiğiniz üzere kazasız belasız inşallah yükümüzü götüreceğiz. Bu tren abi ne yapmış burada? Uyuyor herhalde. <laughs> Gel benim evde misafir edeydim seni ya. <laughs> Güzel güzel ineceğiz inşallah. Fazla kalabalık değil gördüğünüz üzere. Ama ileriler nasıl olur hiç bilmiyorum. Hani ileriler kalabalık olabilir. Biraz önce çünkü benim önümden bir sürü geçti. <laughs> Peş peşe. Çinli miydi, Koreli miydi? Öyle bir, bir yerler geçti ama yani nickname'ler öyleydi yani. Şöyle bir güzelce dönelim abi. Evet, arkadan da birisi geliyor. Önden de birisi geliyor. Fazla boş olmasın. Böyle tıngır mıngır tıngır mıngır yol vere vere gidelim yani. Onu istiyorum ben. Aleykümselam canım benim. Seviyorum böyle şeyler ya. Ya yolda birbirinizle selamlaşmak falan benim çok hoşuma giden şeyler ya. Bunlar güzel şeyler yani. Scania'ya bak, turuncu yapmış kendini. Portakal yapmış ya. Geç kanka. Benim aynam maynamı götürme bak vallahi. Vallahi iner kavga ederim seninle bak. Galiba Kirkenes'e en hızlı ineceğimiz video bu olacak ya. Çünkü sunucuda az kişi var. Rahat rahat ineceğiz diye düşünüyorum. Hani ilerlerde başımıza bir şey gelmezse. Hani biliyorsunuz en son tren götürdüğümde adam kafadan girmişti bana ve beni yatırmıştı yani. <laughs> Öyle bir şey olmazsa yani gideceğiz inşallah. Tabi ilerler tıkalı değildir umarım. Çünkü dediğim gibi aşağısı bayağı kalabalıktı. Madenin oralar. Hani çıkanlar falan filan sorun olmazsa inşallah rahat rahat gideriz diye düşünüyorum.
Ben köprüye gireyim mi? Köprüde birisi var gözüküyor. Yok, o köprünün çıkışındaymış. Tamam. Şöyle güzelden bir dönelim abi. Dorse geliyor mu? Geliyor. Adamsın Dorse. Bu ne yapıyor burada? Odun yükleyecek herhalde. Oraya çekmiş. Bu arada araç sesi falan bayağı iyi ya. Bayağı iyi. Gerçekten güzel. Bu araç kombini zaten siz istiyordunuz ya. Benim de hoşuma giden bir araç kombini. Çünkü gerçeğe çok yakın. Hani biliyorsunuz ben hani bir araç yaparken araçta gerçekçilik arıyorum. Hani şu aracın kombini de bana sorarsanız çok gerçeğe yakın. Görüyor musunuz yani? Bayağı gerçekçi yani. Yani onun için böyle bir araç yaptım. Uzun zamandır da aklımda vardı böyle bir araç yapmak. İşte bugüne nasip kısmet oldu. Hani çıkarken video çeker miyim bilmiyorum. Hani çekersem onu da zaten yayınlarız abi. Bu Saldorse'yi aşağı bırakacağım. Oradan kendimize göre bir yük bulursak çıkarız geri. Yine bu Saldorse'yi götürmeyeceğim, onu söyleyeyim ben size. Yani arkada bir yirmi ton var ama araç bana mısın demiyor. Gördüğünüz üzere. Ve ilerlerde bir tıkanıklık seziyorum şu anda. İlerideki o köprüyü geçtikten sonra bir tıkanıklık sez-, seziyorum ama bilmiyorum. Bak burada da bunlar var. Gördün mü? Yol boş ya, onun için rahatım ya. Bazen dış kamerayı alıyorum, bazen bir şeyler yapıyorum ve dedim ve navigasyona bakın. Maşallah yani. Maşallah yani. <laughs> Bak ben gelene kadar boşaltın orayı. Vallahi yine ne oldu ki oraya tıkadınız ya. Ama ben dedim yani aşağısı doluydu ve önümden bir tren gibi bir şey geçti dedim size. Hani tren dedim de yani konvoy yani. Tren geçse sıkıntı yok yani. Trenle bir problemimiz yok da. Yani bir sürü araç geçti yani. Demek istediğim oydu. Evet, köprünün ora yine köprünün ora arkadaşlar tıkalı. Şöyle kendi şeridimize geçelim biz yavaş yavaş. Orada ne oluyor, neler bitiyor onu göreceğiz biraz sonra. Ne oldu lan burada? Niye durdunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz burada? Ben de geldim bak. Geldim. Evet, ufaktan bir hareket ettiler. Onun için ben de hareket ettim. Galiba bir sıkıntı yok ya. Bir tam duralım, bakacağım sıfır kamerasıyla da bir sıkıntı yok gibi ya.
Bakıyorum. Öyle bir sıkıntı yok. Birbirlerine yol falan veriyorlar gördüğünüz üzere. Bu da olması gereken bir şey yani. Karşı şeritte de bir şey yok. Güzel. Biz gidiyoruz abi o zaman. Oo, önümde de üç tane dorse var. Güzel. Bir sıkıntı yok. Olması gerekenler. Hani yol falan veriyorlar abi. Sıkıntı yok yani. Ben biraz kendimi şöyle yirmi atayım. Sen geç kanka. Birazcık yirmi gideyim de şu an var ya. Sağ teker galiba yirmi. Ve bu da beni korkutuyor yani. Adam ya adam. Eyvallah. Şu an galiba sürdüğüm kişilerin hepsi Çinli ve Koreli. Onu söyleyeyim ben size. <laughs> Çünkü bu saatte bizden giren yok. Erken saatlerde çekiyorum çünkü. Şuradan şöyle güzelce bir dönelim. İşte ben böyle trafikleri seviyorum abi. Hani böyle birbirine yol veren adamlar. Böyle pek fazla sıkıntı yaşamadan böyle güzel güzel gideceğimiz. Biraz biz onları bekleyeceğiz. Biraz onlar bizi bekleyecek. Bu şekilde yani. Bak adam dörtlüsünü yaktı. Ben de yakayım. Bak şunun sese bak ya, bak dinleyin. Ee, ediyor böyle bir güzel bir sesi var da biz şu an neyi bekliyoruz ona bakacağım ilerlerde. Bakıyorum, bakıyorum. Bir sıkıntı yok burada. Burada da bir sıkıntı yok. İyi, güzel güzel yol vermeler var burada. Burada güzel güzel yol vermeler var. İsimleri açıyorum. Gördüğünüz gibi hepsi yabancı. Görüyor musun? Hepsi yabancı bak. Hepsi yabancı abi. Aa, burada bir tane Türk arkadaşımız var. Selam olsun ona da. Bakıyorum. E, çoğu işte yabancı, Çinli falan filan. Bak Yun Yang adamın ismi mesela. <laughs> Kanka, oy. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun kanka? Sollamaya çıkmışsın. Bir de adamın üstüne inatla geliyorsun yani. Gir araya, bir yerlere girebiliyorsan gir. Benim araba boşsa gir. Diyeceğim benim araba dolu. Git arkaya hadi. <laughs> Hadi arkaya git. Yani senin yaptığın yani buradaki trafiği kitler yani. Kitledi de yani. Ben dedim yani buradan en erken inişlerimizden birisi olacak dedim ve yani şu an çok erken iniyoruz yani. Scania şuna bir yol ver kankam. Girsin araya. Adamsın sen ya. Bakıyorum. İyi, bizim tarafta gidecek. Oo, adam yirmiye gidiyor lo. Şşş, sakin ol. Benim Dorsey'e kim vuruyor ki ya? Bakayım. Sen mi vuruyorsun? Kankam benim Dorsey'i çekmem için Bizimkilerin biraz ileri gitmesi lazım diyeceğim de sen benim dorseyi aldın götürdün ya. Evet, ufaktan tekrardan bir ilerleyeceğiz. Ben şöyle kendimi sağa doğru ata ata gideceğim. Çünkü sol taraf bayağı dolu gördüğünüz üzere. Burası kilit yani abi. Burası kilit şu anda. Yani çok hızlı ineceğiz dedik. Yani maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor yani. Bunların peşinden ben de çıkayım mı? Abi üçlü dorsenin peşinden ben de çıkayım. Abi bunların bir vardır bildiği. Gerçi karşı şeritten gelen yok diye düşünüyorum. Şunun jantlara bak ya, jantlara bak ya. Jantlara bak, kırmızı, yeşil, mavi, turuncu, pembe ya. Şu arkamdaki Volvo beni sollar gibi sanki. Bakıyorum şöyle, gelen giden var mı? Yok, iyi, çıkmakta hata yapmamışız. Bak öndekinin jantlara bak. Görüyor musun? Oh! Rengarenk adam ya. Vallahi rengarenk adam. Böyle birazcık karşıdan gelen var mı acaba? Haritada yok gibi. Yok, güzel. Güzel güzel çıkıyoruz. Oradaki trafiği de atlattık Allah'ın izniyle. Tabi ileride inşallah başımıza bir şey gelmeden düzgün bir şekilde inmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş. Arkada da yirmi ton var. Araç biraz zorlanıyor tabi çıkmakta. Ama sıkıntı yok. Çıkıyor yani. Güzel güzel geldik buraya kadar. Pek fazla sıkıntı yaşamadık. Yani ufak ufak durduk ama öyle fazla durmadık yani. Böyle uzun süreler beklemedik. on beş yirmi dakika beklemedik. İnşallah ilerlerde girişlerde falan da sıkıntı olmaz da güzel güzel ineriz, videomuzu bitiririz ya. Bu arada videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Yani ileride yine bir kalabalıklık görüyorum ama umarım o kalabalıklık hareketli bir kalabalıktır. Şöyle ben bir dörtlümü ya- yakayım. Üf, özür dilerim. Çok sorry sorry. Araç durmadı. Arkada yirmi ton var ya. İyi gidiyoruz. Bir şey yok. Arkada yirmi ton var. Aracı durduramadık abi. Yokuş aşağıda geliyoruz. Adamı ufaktan bir vurduk. Kusura bakmasın. Birazcık Arkadakini uyarmak için yapıyorum. Bak yavaşla, ben vurdum sen vurma diyorum. Karşıdan bir tane tren geliyor, ona yol vermemiz lazım abi. Yani o adamı ben durdu o adam. Ama o adama yol vereceğim abi. Kankam ey tren. Evet geliyor, tamam. Treni salayım abi çünkü biz de tren taşıdık. Yani empati yapmak lazım sonuçta. Adamsın kankam, geç kankam geç. Babetçi de geçsin abi. Hani empati yapmak lazım abi. Adamlar orada bak arkasında tren olmasına rağmen durdu. Hani geçen de de biz burada hatırlıyorsanız bize bir arkadaş yol vermişti. Tren götürürken biz de yol verelim abi. Adam tren götürüyor. Yükü ağır. Hani çıkmakta falan zorlanır. Hani gerçi bizim öndeki üçlü tren normal olarak yani şu uzun dorse yol vermedi ona ama biz verelim yani. Olması gereken o abi. Yapacak bir şey yok. Şöyle biraz duralım. Bak durmuyor araç ya. Şu hazır durmuşken de ben birkaç fotoğraf alayım ya. Biz burada neyi bekliyoruz abi? Ben şu an onu merak ediyorum. Yani beklememiz normal. Çünkü aslında öyle bir şey yok da. Yani birbirlerini bekliyorlar sadece. Yalnız şu bizim öndeki beyazın salması lazım ki buradaki siyah gitsin ki buradaki siyah gitmesiyle de buradaki Scania'lı vinç götüren arkadaşımızın gitmesi lazım. Buralarda bir şeyler yok gördüğünüz üzere. Hani birazcık aynen senin gitmen lazım. Siyahlının geçmesi lazım. Bizim öndeki üçlü tren dorse sarılığını da beklemesi lazım ki şu vinçli arkadaşımız geçsin. Yani o adam çünkü sıkıntı çıkartır. Yani yaşar burada. Bizim öndeki bekle kankam. Eyvallah. Çıkmazsın inşallah. Çık abi. Scania'lı çıksın abi aynen. İyi bir sıkıntı yaşamayacağız gibi. Hani hızlı geleceğiz dedik gördüğünüz üzere giriş bayağı iyiydi ama çıkış işte yani madene inemiyoruz şu anda. Şunları bir salalım. Ondan sonra biraz da onlar bizi beklesin. Bakalım çünkü bizim de arkasında fazla kalabalık değil ama beklesinler yani. Geç kankam geç kankam hadi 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 bas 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 bas. Evet abi ön boşaldı, biz de yavaş yavaş çıkıyoruz. Bizim şu öndeki Çinliyle. Şimdi şunlar çıksın, onlardan sonra onlar da bizi beklesin aşağıdan gelen varsa. Böyle böyle gideceğiz işte. Ufak tefek bekledik ama sorun yaşamadık gördüğünüz üzere.
Hani böyle kavgadır falandır öyle bir şeyler olmadı. Birbirlerine yol vermemezlik de olmadı gördüğünüz üzere. Anlayışlı anlayışlı birbirimize yol vere vere iniyoruz hacı abi. Geldik ya geldik, tamam, sıkıntı yok. Bundan sonra artık bir şey olmaz. Çok yanlış durdum ben. Yani araç durmadı. Ondan öyle oldu kankam, kusura bakma. Uf, arkadaki de bana vurdu. Araç durmadı. Adama vurmamak için kendimi sola attım. Böyle bir şey oldu da biz şu an nereye taktık? Tamamdır. Şu arkadaşlar gelsin. Sonra da biz çıkalım. Yani bak ha, buraya adamlar harita koymuş yani. Bu haritadan bakacağım, bak karşıdan gelen var mı yani? Şu anda da var mesela da. Bekliyor mu? Geliyor mu? Bekliyor galiba. Bekliyor bekliyor aynen. Bekliyor. Eyvallah bro. Adam ya, adam odun tren götürüyor. Adam her şeyi götürüyor. Madende ne var ne yok. Doldurmuş, yüklemiş, arkasına götürüyor ya. Evet. Kirkenes madene geldik. Rahat geldik. Ufak tefek sıkıntılar yaşadık ama onlar sıkıntı sayılmaz. Güzel güzel geldik yani. Buradan hemen ben de sizin peşinizden gireyim içeri. Bir daha zaman kaybetmeyelim abi. Videodayız çünkü. Dostum eyvallah. Daha şunlar kapan lan şey. Dörtlüyü kapatıyorum, sinyal yanıyor. Sinyali kapatıyorum, dörtlü yanıyor. Bizim öndeki dönmeye uğraşıyor herhalde. Aynen. Sıkıntı yok gördüğünüz üzere. Rahat rahat geldik. Videonun başında en erken ineceğimiz maden olacak dedik ama gördüğünüz gibi erken inmedik. Ama sıkıntı da o kadar çok yaşamadık. Rahat rahat geldik. Yabancı arkadaşlarımızla birkaç tane Türk vardı işte. <laughs> Çoğu yabancı ama gördüğünüz üzere Çinli ile falan indik işte. <laughs> Geldik, geldik, geldik. Madene geldik.
O adam nereye gidiyor? Pikniğe mi gidiyor? İyi gitsin o. Biz de çok genişten aldık ve araçta kaydı. Ve bu adam burada spamlandı diyecektim. İçimden geçti lan. Allah Allah. <laughs> Ben geri çekecektim geliyor diye içimden geçti. Eyvallah kankam, sağ olasın. Evet, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere madene geldik. Aracımızı da şu şekilde göstereyim ben size. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.